kırk Spor T V ekranlarından hepinize mutlu pazarlar diliyorum sevgili izleyiciler. Konya Süper Amatör Grup Playoff serisinin finalinde KREA KULU Belediyespor ile Karapınar Belediyespor Cumhuriyet Futbol sahasında playout'a çıkan takım olabilmek adına biraz sonra kozlarını paylaşacaklar. Ve zorlu doksan dakikanın başladığını belirten ilk düdüğü çalıyor. kırk Spor T V ekranlarından hepinize keyifli seyirler diliyoruz sevgili izleyiciler. KREA KULU Belediyespor adına taç atışını kullandı şimdi. Yakup orta şansı arıyor, rakibinden sıyrıldı. Rakup çizgiye yaptı ortasını. Ahmet Sarı'nın vuruşu. Top biraz Ahmet Sarı'yı aşınca istediği gibi bir vuruş gerçekleştiremiyor Ahmet Sarı. Top dışarı çıkıyor, out. Talha orta Gedik. Şimdi Berat Tapu'nun koşu yoluna doğru. Berat Tapu. Berat içeri doğru sokulmaya çalışıyor. Şutunu çekiyor. Ali Çapacı iki hamlede topun sahibi oldu. Berat'la geliyor. Karapınar Belediyespor yerleşmeye çalışıyor. Kulu Belediyespor savunması. Gökhan Demircan, Muhammed Ali Kızılkaya sağ kanatta bir boşluk. Derinlemesine bir top. Sefa Bayrak offside beklentisi var. Gökhan Demircan bir vuruş. Top direkten dışarı çıktı. Top direkten dönüyor sevgili izleyiciler. Karapınar Belediyespor'un gole çok yaklaştığı dakikalar. Mustafa Kuale boş. Ahmet Sarı. Ahmet dönmeye çalıştı. Bakıyorum. Out işaret ediyor. Bir ara pası. Ali Çapacı son kritik bir müdahale. Bomboş kale, top dışarı çıktı. Bir kez daha gole çok yaklaşıyor Karapınar Belediyespor. Offside beklentisi var. Berat Tapu. Berat'ın vuruşu Ali Çapacı iki hamlede topu sahibi oldu. Ahmet Sarı. Ahmet. Ahmet bir ara pası Gökhan Tütüncü. Gökhan'ın vuruşu, top direkt dibinden dışarı çıktı. Gökhan Tütüncü'nün koşusu var. Bilal Tiryaki savunma derinliğinde kaptırılan top Gökhan. Gökhan yerde kaldı. Penaltı beklentisi var. Penaltı beklentisi var. Doğan karşıladı. Dönen top arka direğe doğru. Muhammed Ali Kızılkaya topu dışarıdan çeviriyordu. İtirazlar var. Ali Çapacı topu sahibi oldu. Top Rıdvan önünde kaldı. Rıdvan. Burak Çınar. Burak Çınar. Burak faule maruz kaldı. Çizgisi üzerinde rakip kalede gol arıyor. Kulu Belediyespor işaret verildi. Gökhan Tütüncü yaptı ortasını arka direğe doğru. Mustafa Bozdağ için kolay bir top. Başardı Mevlüt Sürücü. Baskı var ön alanda. Berat Tapu kaptı topu. Tehlikeli geliyor. Karapınar Belediyespor karşı karşıya. Çok kritik bir müdahale geldi. Hakan Koç'tan mı bakıyorum?
Şerafettin çizgiye indi. Yaptı ortasını. Kafayla karşılıyor Zekeriya Çakırca. Atak devam etme eyleminde. Bir kez daha Zekeriya. Gökhan Tütüncü uzaklardan şansını deniyor Gökhan Demircan. Top dışarı çıkıyor. Out. Kulu Belediyespor'da savunmanın derinliğinin kaybolduğu anlar sevgili izleyiciler. Sol tarafta şimdi Sefa Akıncı'yla geliyor. Bir ara pası. Kazım Filiz dışarıya çıkardı. Boş kale. Bir pozisyonda yine Ali Çapacı. Üçüncü top. Bu kez Enes Baba topu çıkardı çizgide. Gökhan Demircan yaptı ortasını kale sahasına doğru bir vuruş, top dışarı çıktı. Verildi. Muhammed Ali direkt kaleye gönderdi. Barajdan seken top dışarı çıkıyor. Ahmet Resuloğlu ilk yarının bittiğini belirten düdüğü çalıyor sevgili izleyiciler. Burak Şen, Burak Şen ve Yasin Doğan oyundan alınıyor. Yerlerine Mustafa Erdoğan ve Kadir Küçüksarı oyuna dahil oluyor sevgili izleyiciler. Bu Kulu Belediyespor'un üçüncü oyuncu değişikliği oluyor. Ve müsabakada ikinci yarıda şimdi başlıyor. Zekeriya kısa düşen bir top oldu. Zekeriya kaptırdı. Ani gelişen Karapınar Belediyespor hata. Dengesiz yakalandı Kulu Belediyespor savunması. Şimdi Sefa, Sefa yerden dışarı çıkardı. Berat Tapu. Berat'ın vuruşu top ağlarda gol. Berat Tapu'yla bir sıfır skor üstünlüğü ilerliyor. Karapınar Belediyespor kronometreler elli biri gösterirken normal sürede Abdurrahman Şahan'ın Yakup yaptı ortasını, bayrak havada. Hakan Koç'la geliyor şimdi KREA Kulu Belediyespor. Hakan Koç, Hakan, Hakan şimdi pasını aktardı. Cezası gitti Mustafa Güven. Yerden bir orta Mustafa Bozdağ. Berat. Şimdi Sefa'nın koşu yoluna doğru Sefa oylanla tutmayı başardı. Sefa Akıncı birebir de etkili, rakibine sıyrıldı. İki oyuncudan sıyrıldı. Bir ara pası. Boşta kalan top. Top ağlarda gol. Fark ikiye çıkıyor sevgili izleyiciler. Ya uzun bir top gönderdi sağ kanada. Topla buluşan isim Mustafa Güven. Mustafa Güven cezası içerisine girmeye çalışıyor Mustafa Güven. Şimdi yaptı ortasını Mustafa Bozdağ. İki hamlede topun sahibi oldu. Muhammed Ali Kızılkaya. Verkaç. Şimdi Berat Tapu'yla geliyor. Bir kez daha Karapınar Belediyespor. Berat Tapu şut çekmeyi denedi. Top dışarı çıktı. Şekillendirmeye çalışıyor. Hakan Koç'la KREA Kulu Belediyespor rakip yana doğru uzun bir top. Ters düşen bir top. Mustafa Erdoğan. Mustafa geriye döndü şimdi. Kaan'ın vuruşu. Kaleci Mustafa iki hamle. Top dışarı çıktı. Köşe vuruşunu işaret ediyor. Ahmet Resuloğlu. Bilal boşta yaklaştığını aradı. Sol tarafa uzun bir top. Yine ani gelişen bir Karapınar Belediyespor atağını izliyoruz. Top dışarı çıktı.
Şimdi Hakan Koç. Mustafa Güven'le oynadı. Mustafa Güven. Hakan Koç. Bir ara pası, bir vuruş, top dışarı çıktı. İşaret verildi. Alan orta, ön direkte Hakan Koç geriye çıkardı. Enes'in vuruşu, kaleci Mustafa. Yusuf Kılıç. Ahmet Sarı. Bir ara pas şimdi, offside beklentisi var, devam diyor. Mustafa'nın vuruşu, top direkten döndü. İkinci pozisyon. Rıdvan Soysaller topu dışarıya gönderdi. Yaptı ortasını, ters bir vuruş, top dışarı çıktı. Hakan Koç. Ön direğe doğru savunma uzaklaştırdı. Dönen top, bir vuruş. Enes geriye döndü. Hakan Koç bir orta şansı da yaptı ortasını. Bir vuruş, top ağlarda gol. Ahmet Sarı'yla farkı bire indiriyor Kulu Belediyespor. Oynayın dedi şimdi Ahmet Resuloğlu, Zekeriya Çakırca uzun bir taç atışı. Bir vuruş, top dışarı çıktı. Uzun bir top gönderdi. Savunmanın arkasına derinlemesine bir top. Kaan, Kaan, Kaan'ın vuruşu, top ağlarda gol! Kaan Uçar! Santra'dan bir kez daha oyun hareketi kazandı şimdi Berat Tapu. Yakup Girgin'in kontrolüne top dışarı çıkıyor. Ve Ahmet Resuloğlu bu maç uzatmalara gidiyor diyor. Diyor ve uzatmanın ilkinin başladığını belirten düdüğü çaldı. Yakup. Enes ceza içerisinde doldurdu. Faul beklentisi var. Boşta kalan top. Savunmada seken top. İkinci müdahale. Kaleci Mustafa'da kaldı. İşaret verildi. Sefa yaptı ortasını. Ön direkte ters bir kafa vuruşu, top dışarı çıktı. Hasan. Kale sahasına doğru bir vuruş, çizgiden çıkardı. İkinci bir vuruş. Yusuf Kılıç uzaklaştırıyor topu. Ahmet Sarı savunmasına yardıma geldi bu dakikalarda. Çizgiden top çıkarıyor Ahmet Sarı. Adına yakışır bir mücadele. Heyecan fırtınası devam ediyor ve ikinci uzatma bölümüne başlayan ekip Karapınar Belediyespor oluyor. Kırca'dan Zekeriya uzun bir taç atışı penaltı noktasına doğru boşta kalan top. Bir vuruş, gol! Mustafa Güven sevgili izleyiciler. üç iki. Neler oluyor? Şerafettin uzun bir taç atışı. Boşta kalan top. Zekeriya Çakırca uzaklaştırıyor. Savunmasına derin bir ok çektirdi. Dönen top Mustafa Güven. İyi bir kontrol. Rakip yana doğru uzun gönderdi. Bas. Tüm hatlarıyla bu kez rakip kalede gol arayan, beraberlik sayısını arayan Karapınar Belediyespor. Hasan yaptı ortasını. Kadir Küçüksarı ters bir vuruş. Şerafettin Gül'ün önünde kaldı. Şerafettin destek bekliyor. O destek Orhan'dan geldi. Orhan yaptı ortasını. Boşta kalan top Ali Çapacı. Berat Tapu. Üçüncü gole çok yaklaştı. Hat-trick yapma çok yaklaştı ama şans anı Hakan Koç ayak koydu. Şimdi Hakan'la çıkmaya çalışıyor. Devam diyor müsabakanın hakemi. Mustafa Güven ikiye bir geliyor Kuluspor. Mustafa Güven bir vuruş, top ağlarda gol. Barış Kaan Uçar dört iki oluyor sevgili izleyiciler. Satya'dan bir kez daha oyun hareketi kazandı sevgili izleyiciler. Ali Çapacı'nın kontrolünde top dışarı çıkıyor. Karapınar Belediyespor, Gökhan Demircan penaltı noktasına doğru Ali Çapacı. Çok tekrar Yusuf Kılıç. Mustafa Güven'in koşu yoluna doğru. üçe üç geliyor şimdi. dörde üç oldu. Mustafa Güven yaptı ortasını. Kaan, Kaan, Kaan'ın vuruşu, top dışarı çıkıyor, out. Kulu Belediyespor. Bir kafa, top dışarı çıktı.